Konya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği rahmet akşamlarında bu akşam tasavvuf müziği konseri var. Ama şimdi bir sürprizimiz var. Önce onu seyredelim.
Evet Koray abi, çok uzaklarda değilim. Evet, şu anda rejideyiz. KONTV rejisindeyiz. Gerçekten bu ekip çok yoğun çalıştı Ramazan'da. Her zaman olduğu gibi yoğun çalıştılar. Türkiye'nin en dikkat çekici, en güzel Ramazan programlarını yayınlıyor arkadaşlarımız. Şimdi yanımda İbrahim Arıcı var. İbrahim, teknik yönetmen olarak yoğun bir tempoda çalıştınız.
Evet.
Neler demek istersin? Nasıl geçti Ramazan? Artık mübarek bayram da geliyor. Düşüncelerini almak istiyorum.
Öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum tüm izleyicilerimize. Ramazan-ı Şeriflerini tekrar kutluyoruz. Yaklaşan Kadir Gecelerini de şimdiden ve bayramlarını da şimdiden kutluyoruz. Hamdolsun bu Ramazan'da da Ramazan'ın ruhuna uygun, maneviyatına uygun güzel programlar icra ettik. Tabii biz çalışanlar daha şanslıyız çünkü devamlı bu televizyonda güzel programları izleme fırsatı herkesin olmayabiliyor. Ama bizim böyle bir fırsatımız var. Hem çalışıyoruz, aynı zamanda bu güzel yayınları da izleyicilerimizle buluşturuyoruz. Bu yönden de şanslı hissediyoruz açıkçası kendimizi.
Bir bayram mesajını alalım mübarek Ramazan bayramı.
İnşallah bu Ramazan bayramı en çok şu anda ihtiyacımız olan kardeşliğimize vesile olsun, kaynaşmamıza tekrar vesile olsun. Arakan'da, Suriye'de, dünyanın daha bilmediğimiz birçok yerde maalesef sıkıntılar var. Biraz önce yine bir bağlantı yaptık Arakan'daki durumda. İnşallah barışa vesile olur. İnşallah Müslüman kardeşlerimizin daha rahat, daha iyi günler getirmesini, bu bayramında vesile olmasını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Fatih Bayram yönetmenimize dönelim. Fatih, her gün Kültür Park'tan bağlanıyoruz. Biz Kültür Park'ta oluyorduk. Bugün size sürpriz yaptık. Fatih Bayram da bir bayram mesajını versin.
O zaman herkese iyi bayramlar. Bizi izlemeye devam edin.
Evet, bugün ne var, ne yayınlayacağız? Bakalım Süleyman nerede, nereye gitmiş, nasıl bir hazırlık var? Artık her şey bilgisayarlı, bunu çok açıklamaya gerek yok ama nerede acaba Süleyman?
Komek Satış Merkezi'nde.
O zaman sen yayına gir, nasıl gireceğim bir izleyelim, sonrasında devam edelim. Evet, şu anda görüyorsunuz. Girdim. Efendim Kültür Park'tayız bugün. Ekibimiz Kültür Park'ta. Peki ne yapıyoruz Kültür Park'ta? İl Halk Kütüphanemizin hemen yanında burada Komek Kültür Park Satış ve Sergi Merkezimiz var. Biliyorsunuz Konya Büyükşehir Belediye'mizin çok önemli bir hizmeti Komekler ve Konya'da her evde mutlaka bir kişi mutlaka Komek kurslarına katılmıştır. Ve Türkiye'de ve dünyada rekordur bu. İşte burayı gezeceğiz ve buradaki eserler, satış yapılan noktalar, hangi eserler var? Bugün bunları size aktaracağız. İsterseniz hemen gezmeye başlayalım. Evet efendim, Süleyman Nerede ekibi bugün Komek sergi ve satış noktasındayız. Burası Kültür Park'ın içinde bulunuyor. Gelen misafirlerimizle de konuşalım istiyoruz. Komek'i biz çok tanıttık. Gerçekten Türkiye'de bir rekor Komek kurslarına katılanlar, yapılan işlemler.
Evet.
Sizler de gezdiniz, gördünüz. Nasıl buldunuz sergimizi?
Efendim çok güzel.
Evet.
Bu bir el sanatı. Onun yanında göz nuru da var işin içinde. Çalışınca oluyor yani.
Evet.
Bütün iş çalışmakta.
Nasıl buldunuz sergimizi? Daha önce gelmiş miydiniz?
Daha önce gezmiştim, evet. Çok güzel.
İkinci defa bir daha gezeyim dediniz.
Evet.
Beyefendi bir şeyler anlıyor mu bu işlerden?
Almak için anlıyor.
Ha, biz de öyle yani. Böyle siz hiç katılmak ister miydiniz Komek'in herhangi bir kursuna, branşına?
Katıldım.
Hangisine?
Ebru'ya katıldım.
Nasıl buldunuz Komek sergilerimizi ve satış noktamızı?
Vallahi şu anda daha yeni başladık dolaşmaya.
Evet.
Yani tam bir şey diyemeyeceğim ama çok güzel işler yapmışlar. Ellerine sağlık.
Siz nerelisiniz?
Ben Karamanlıyım.
Karamanlısınız. Konya'da mı yaşıyoruz?
Konya'da yaşıyorum.
Evet. Komek'le ilgili düşüncelerinizi alalım.
Komek 2008'de ben eğitici annelik kurslarına gitmiştim biliyorum.
Duymuşsunuzdur.
Çok güzel eğitimleri var. Gerçekten bayanlar, evde oturan bayanlar için birebir bir uğraş.
Sultan Hanım'a hemen soralım. Satış sorumlumuz. Yani gerçekten halkımızın ilgisi var. Diyorlar ki hangi saatlerde açık, nasıl ziyaret edebiliriz diye soruyorlar.
Biz haftanın 7 günü sabah 10, akşam 6'ya kadar açığız ama Ramazan dolayısıyla geceleri de açığız 12'ye kadar, 9.30 ile 12 arası, 24 arası diyeyim daha doğrusu. 7/24 her zaman hizmetindeyiz halkımızın.
Bu çok önemli.
Çok önemli, evet.
Halkımızın tepkileri ne oluyor genelde? Hani gelenler.
Çok beğeniyorlar. Hepsi el emeği, göz nuru ve aynı üründen başka hiçbir yerde bulamazlar. Öyle bir lüksümüz var yani. Özellikle çeyizlik ürünlerimiz çok güzel. Çok güzel satışlarımız da var. Maksat öğrenciye yardımcı olmak. Yani kursa gittim, evde boş oturuyorum diye bir şey yok. Satıyorlar, para kazanıyorlar. Ev harçlıkları çıkıyor, el harçlıkları çıkıyor. Çok güzel.
Takı çok yoğun ilgi görüyor değil mi? Ya,
Takılarımız evet, özellikle Hürrem takımız var bir tane. Çok moda bu yıl.
Abdullah Bey bir bakar mısınız şuna?
Evet.
Oo.
Bunun taşı Çekoslovakya'dan özel geliyormuş. Çok özel bir taş.
Kültür Park'ta bu merkezimize mutlaka gelin. Hani Komek'te neler yapılıyor biz bunu çektik zamanında, yayınladık da hakikaten çok yoğun ilgi de var Konya'mızdan.
Evet. Evet.
Ama hani yapılan ürünlerin satışı son derece önemli. Kişiler bundan bir gelir de elde edecek. Fatma Hocam, bu merkez niye gerek duyuldu ve neler yapılıyor?
Komek kurslarında yetişen öğrencilerimiz ürünlerini tabii ki satmak istiyorlar, kazanç sağlamak istiyorlar. Biz de öğrencilerimizin ürettikleri ürünleri alıcıyla buluşturuyoruz.
Mesela bunlar çok ama çok da güzel.
Evet, bu çok yaygınlaştı.
Lolta şerbet takımımız.
Evet.
Şöyle süslerimiz var. Gelen 50 misafirinize çocuğun ismini yapıştırarak hediye ediyorsunuz.
Merhabalar.
Bu standımızda yine Ramazan sokağımızda Komek ne merkez efendim standı?
Tanıtım standımız burası.
Evet.
Şu anda filografi sanatımızı tanıtıyoruz. Yalnız sağ tarafta ileride satış merkezimiz var.
Evet.
Evet, kontv Reji'deyiz. Devam ediyoruz sevgili seyircilerimiz. Bugün buradan bağlandı çünkü bir ay süresince gerçekten ekip çok yoğun çalıştı. Biz Kültür Park'taydık, ekibimiz buradaydı. Her zaman yoğun çalışıyorlar. Şimdi Yüksel, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasıl?
Ses mikseri diyeceğim. Şimdi bunların hepsinin bir sürü gerçekten büyük bir mikser. Ayrıntılı sormaya gerek yok. Herkes sorar zaten.
Evet.
Siz de yoğun çalıştınız. Bir bayram mesajını alalım.
İlk olarak yarın idrak edeceğimiz Kadir Gecesi'nin tüm Müslümanlara hayırlı ve mübarek olması dileğiyle herkese iyi bayramlar.
Evet, şimdi Gökçe'ye gidelim. Gökçe de burada. Herkesin bir vazifesi var. Şu anda kontv Reji'deyiz. Gördüğünüz gibi bir sürü bilgisayarlar var. Gökçe, zor olmuyor bu kadar bilgisayarlar arasında?
Zor olmuyor. Hepsinin işlevini bildikten sonra niye zorluk olsun?
Evet. Senin de bayram mesajını alalım.
Bayram mesajımız tabii şu an dünyada bir sürü Müslüman kardeşimiz acı çekiyor. Onlara dualarla geçsin istiyoruz. Başka bir bayram mesajım yok.
Kültür Park'ta bizi izliyorlar ledlerde. Onlara da bir el sallayalım o zaman senin aracılığınla.
Tamam, sallayalım.
Evet, şimdi Yüksel, senin bir ilahi isteğin vardı herhalde.
Evet, İbrahim Arıcı'dan bir tane ilahi istiyoruz.
Evet, teknik yönetmenimizin İbrahim'in sesi çok iyidir maşallah. Bizi kırmaz. Bununla birlikte reklama gidelim. Ses sende.
Ey güzellerden güzel ruhum Resul-i Kibriya. Ey güzellerden güzel ruhum Resul-i Kibriya. Hasta gönlüme nazar kıl, sensin gönlüme şifa.
Allah razı olsun, muhteşemsin. Tabii ki bu fikir Selahattin'den geldi. Kamera arkasında Selahattin, çok teşekkür ederim. Farklılık oldu. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Sizleri Kültür Park'a bekliyoruz efendim.